Bir başkasıyla ilişkiye başlamış olabilirsiniz ya da hayatınızda bir otorite figürü söz konusu olabilir. Baba gibi ya da ailenizden biri gibi belki ilişkinize engel olan veya engel olacağını ya da onay çıkmayacağını düşündüğü bir kişiden de burada bahsediyor olabiliriz. Veya aradan gerçekten zaman geçtiyse hani artık bir başka rakibi olabileceğini veya sizin de hayatınızda bir başkasının olma ihtimalinin olabileceğini düşünüyor bu kişi. Yani ben ona adım atarsam, onunla konuşursam, görüşürsem, onunla bir şeyler paylaşırsam evet çok tatmin olacağımı, çok mutlu olacağımı biliyorum. Ama acaba bu gerçekleşecek mi ya da işler benim istediğim gibi gider mi? Bundan da pek emin değilim gibi bir düşünce içerisinde karşı taraf. Bu insan gerçekten şu aralar size karşı çok yüksek. Hatta size hep böyle pozitif özelliklerinizi ve en beğendiği özelliklerinizi de hatırlıyor olabilir. Geçmişi bir yad etme durumu da gerçekten söz konusu. Bu insan azalan enerjisinde güncelde kendi hayatında özellikle çok uzun zamandır da böyle hoş bir etkileşim kurmadıysa veya hiçbir etkileşim bu kişiye böyle sempatik, samimi, yakınlık duygusu içermediyse, bunları hissettirmediyse gerçekten bu anlamda bu böyle hissetmeyi de aslında özlemiş bir insan var ve bunu tekrar geri kazanmak istiyor ama ateş elementiyle geldiği için yani şu anda o motivasyonla gelme isteği var. Acaba istikrar sağlar mı diye bir düşündürtüyor. Yani çünkü değnek enerjilerine pek güvenilmediği için bu anlamda oradaki o sıcaklığı, cana yakınlığı, o tanıdıklık hissini özleyen ve bunu tekrar hissetmek isteyen ve bu anlamda şu an aktif enerjiler barındıran bir kişi var. Ama dediğim gibi bunu eyleme zaten geçirmeyebilir. Az önce anlattığım sebepten kaynaklı. Geçirse de şu an tam istikrar için bir şey söyleyemem ama bir soru soralım. Evet, eyleme zaten geçirmeyebilir arkadaşlar. Yüksek ihtimalle geçirmeyecek gibi geldi bana. Şu an evet bu duyguları özlüyor. Böyle hissetmek istiyor. Böyle bir etkileşim içerisinde olmak istiyor ama yüksek ihtimalle geçirmeyecek. Çünkü tıkanık, önünü tıkanık görüyor. Ya hayatınızda gerçekten biri var veya gerçekten biri olabileceğini düşünüyor. Veya sizin veya onun hayatında birinin zaten bu duruma karşı çıkacağını da bu insan düşünüyor olabilir. Peki duygularını bir soralım bu kişiye. Gerçi duygularından zaten bahsetmiş oldu ama size karşı güncelde hissettiği duygular. Bakın sizinle alakalı potansiyelini ve şanslarını ve ihtimallerini kaybetmek istemiyor. Hala bir potansiyelimiz, bir şansımız, bir ihtimalimiz varsa onu tutunma enerjisi içerisinde ama sizin başka alternatiflerinizin olduğunu düşünüyor kesinlikle. Yani evet burada biraz daha netleşti. Yani ya gerçekten hayatınızda biri olduğunu düşünüyor bu kişi ya da olabileceğini, yani sizin bu insan haricinde alternatifleriniz var hayatınızda birini almak için. Almamış olsanız bile alma ihtimaliniz var. Bu anlamda da pek çok ihtimali kendinize çeken bir partner, bir kişi daha doğrusu olduğunuzu düşünüyor sizin. Çünkü siz bu kişiye kıyasla geçmişten itibaren Daha böyle aşk hayatında ne istediğini bilen ya da daha net tavırlar sergileyen veya nasıl bir partner, nasıl bir ilişki yaşamak istediğini daha net ifade edebilen veya bu konuda netlik barındıran bir kişi olmuşsunuz gibi gözüküyor. Bu insan sanki böyle görüyor ve biraz da sizin gelecek odaklı olduğunuzu düşünüyor bu insan burada veya böyle algılıyor. Sizden böyle bir enerji gidiyor olabilir. Yani hani sizin şu anda oturup geçmiş aşk deneyimlerinize odaklanmaktan ziyade ben kendimi az çok keşfettim veya zaten keşfetmiş bir bireydim. O yüzden de hani daha böyle vizyoner baktığınızı, yani ben şu tarz ilişkiler aslında yaşayabilirim veya ben aslında şu kişilerle anlaşabilirim. Benim aslında beklentilerim şunlar. Yani böyle kendinizi çok fazla bu anlamda kapatmadığınızı, kapana kısılmış hissetmediğinizi, bu anlamda açık fikirli olduğunuzu, bu böyle herkese açığım anlamında değil ama hani fikir yapısı olarak şu ara açık fikirli, entelektüel yaklaştığınızda bu insan hissediyor olabilir. Sizden böyle bir enerji alıyor olabilir. Çünkü bu insan da size çekiliyor şu anda. Kendisi çekildiği ve çekim duyduğu için de bir başkalarının da çekilebileceğine dair de bir doğru orantı burada kuruyor olma ihtimali var. Evet, size karşı duygularında gerçekten bir istek var ama bir kişinin aradan çıkması gerektiğini düşünüyor ve hissediyor bu kişi. Ve bu da sizin hayatınızda gözüküyor. Yani şu anda %90 böyle gözüküyor. Belki %10'luk bir ihtimal kendi hayatında engel teşkil eden bir başka eril figür varsa bu kişinin hayatında, baba faktörü gibi, otorite faktörü gibi böyle de olabilir ama daha çok dediğim gibi sizin hayatınızdan bir kişinin ve sağlam da bir kişinin aradan çıkması gerektiğini düşünüyor bu insan. Böyle de istekler içerisinde diyebilirim. Yine de ayrı olarak soralım, size bir adımı olur mu? Size bir adımı olamayacak gibi gözüküyor arkadaşlar bu kişinin. Şu anda bir yol, bir çıkış. Hani belki bir mesaj atarım, bir adım atarım ama devamı gelmez. Bir noktada tıkanırız ya da zaten cevap alamam, işte alsam çok ilerleyemeyiz. Yani şu an çok bu anlamda önünü göremiyor olabilir bu kişi. Niye hayatınızda bir başkası olduğunu veya olabileceğini düşünüyor diye de ekstra bir soralım. Burada enteresan bir şekilde güçlü bir figür olduğunu düşünüyor bu insan ve hep de bir otorite figürleriyle çıkıyor. Ya belki de gerçekten de sağlam bir figür var yaşantınızda. Sizin yaşantınızda söz sahibi olan biri var. Belki bir baba da olabilir yani bir ihtimal. Bir karşı cins olduğunu düşünmüyorsa, gerçekten buna ihtimal vermiyorsanız sizin hayatınızda söz sahibi bir baba gibi bir otorite figürü, hayatınıza karışan, karışma ihtimali olan, kararlarınıza karışan böyle biri de olabilir bir ihtimal. Evet, sanki sizin başkalarından da fikir alacağınızı düşünüyor. Yani belki birazcık mantıkla hareket etmek istiyorsunuz. Aşk hayatınızda diyelim ki bu insan size geri döndü. Siz belki sizin için sağlam, mantıklı kararlar veren birinden belki tavsiye alacaksınız bu insanla ilgili veya fikir alacaksınız. Gerçekten ben böyle birinin hayatımı almalı mıyım, almamalı mıyım? Böyle bir kişiyle flörte girmeli miyim, girmemeli miyim? Yani böyle fikir tavsiye alacağınızı da düşünüyor olabilir ve onay çıkmayacağını kendisini sanki düşünüyor gibi gözüküyor veya zaten biriyle bir Ortaklık anlaşma içerisindesiniz ve bu kişi çevreniz tarafından kabul ve onay almıştır bir kişi gibi gözüküyor ve sizin bu düzlem içerisinden pek çıkmayacağınız, yani özellikle de bu insan için çıkmayacağınızı düşünüyor diyebilirim. Azize geldi. Evet, siz daha bilgece hareket edeceksiniz bu kişiye göre. Yani çok böyle toy hareket etmeyeceksiniz. Tecrübelerinizle, sezgilerinizle, tavsiyelerle, gerek başkalarından aldığınız tavsiyeler olsun, gerek kendi içsel içgörüleriniz olsun. Çok bilgece hareket edeceğinizi düşünüyor bu kişiye karşı ve aşk hayatınıza karşı. Bu sebeple kendine çok fazla şans tanımıyor gibi gözüküyor. Şu anda böyle bir modda ama sizi gerçekten yad ettiği, yakın duygular içerisinde olduğu bir durumda. Olası gelecek potansiyelinizde siz gerçekten de başka işler, başka uğraşılar, başka kişilerle meşgul gözüküyorsunuz arkadaşlar. Olası gelecek potansiyelinde. Bu kişiye adım atmayı düşünenleriniz varsa adım atıyor olabilir. Ama adım atmayı düşünenleriniz için söylüyorum. Adım atmayı düşünenleriniz için evet bir etkileşim, yoğunluk içerisine girebilirsiniz. Ama günün sonunda gene de bu insandan bazı vaatler veya adımlar beklemelisiniz. Yani sizin atacağınız adım evet sizi bir yoğunluk içerisine sokar, işte konuşma, görüşme, etkileşim, bir gündem yaratırsınız, karşılık da alırsınız ama gene günün sonunda bu insandan bir şeyler beklemeniz gerekiyormuş. Tavsiye olarak da bu geldi diyebilirim. Yani şu an güncelde böyle bir modda ama adım atamayacak gibi gözüküyor. Belki bir ihtimal atanlarınız da olabilir. Ama bu kişiyi gerçekten de değerlendirmeniz gerekiyor gibi de gözüküyor. Sanki bu açılım birazcık böyle bir mesaj da verdi. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yine anın enerjisinde niyet ettiğiniz kişilerin sizinle ilgili düşünce ve duygularına bakacağımız bir açılım olacak. Zaten kolektif bir açılım ve tüm ilişki tipleri için uygun ve hemen açılıma geçiyorum. Şimdi öncelikli olarak size karşı ya da sürecinize karşı duruşuna bir bakalım. Şimdi burada bu kişiyle aranızda yaşanmış bir geçmiş durum söz konusu olabilir. Yani ex partneriniz olabilir, ex flörtünüz olabilir ya da yeni tanıştığınız bir kişi ise bile ve çok yani bir geçmişiniz yoksa bile bu insanla gerçekten böyle birbirinize kendinizi tanıdık gibi hissettiğiniz, tanıyormuş gibi hissettiğiniz bir karşılaşma, bağlantı durumu söz konusu olmuş olabilir. Yani bu insan şu anda sizin iletişim kurduğunuz ya da kurmadığınız bir kişi olsun. Yakın bir geçmişinizde veya çok uzak bir geçmişinizde kalmış bir insan da olsa size karşı hala sempati besleyen bir kişi var. Ve aranızda hala bir sizi düşündüğünde ya da hatırladığında hala böyle bir samimiyet hisseden ya da sizi samimi daha önceden samimi olduğu biri gibi hatırlayan, çok uzaklaşmamış, fazla yabancılaşmamış algıladığını görüyorum karşı tarafın. Aynı zamanda bir özlem de olabilir ama ilk hissettiğim özlem değil. Zaten açılımın devamında bu netleşir. Ama güncel duruşuna baktığımda hala sizinle alakalı böyle bir yakınlık duygusu var aslında bu kişinin. Evet, bu insan hatta size geri dönmek isteyen biri olabilir. Yani gerçekten sizi özlemiş, sizinle konuşmayı, sohbet etmeyi veya görüştüğünüz birisiyle görüşmeyi özlemiş ve tekrardan sizin yakınınızda olmak isteyen, sizinle bir etkileşim halinde olmak isteyen biri gibi de gözüküyor burada baktığımız kişi. Çünkü burada birbirinizi mutlu ettiğiniz bir durum var. Yani ya konuşmaktan keyif alıyorsunuz ya görüşmekten ya da birbirinizi gördüğünüzde belki mutlu oluyorsunuz veya şu bile olabilir yani. Hayatta böyle bir insanla yollarınızın kesişmiş olması, bir şekilde tanışmış olmaktan dolayı bile mutlu olmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama bir şekilde burada hangisi olursa olsun bir sempati var, bir yakınlık duygusu var, yabancılaşmamış bir insan var. Tekrar altını çiziyorum buradaki kısmı. Peki ben duygularını bir sorayım bu insanın size. Çünkü bir özlem durumundan da burada bahsedecek olabiliriz. Burada bu insan size bir eylemde bulunma isteği içerisinde şu ara değnek kralıyla gelmiş. Şöyle bir şey var bakın arkadaşlar. Birinci ihtimalde bu insan sizi özlemiş. Anılarınız var veya gerçekten de ben bu kişiye kendimi çok yakın hissetmiştim. Çok sempatik bulmuştum, cana yakın bulmuştum veya sanki tanıyormuş gibi hissetmiştim. Çok bir şey paylaşmasam bile. Ya da gerçekten benim bu insanla bir takım geçmiş anılarım ve paylaşımlarım var ve bunlar hala bir şekilde o nostaljik etkisini koruyor. Bu sebeple de ona karşı hala adım atma isteğim var veya şu aralar adım atma isteği içerisindeyim. Ama sizin hayatınızda bir başkası olduğunu düşünüyor sanki bu insan. Burada hem video duraksadı orada, kusura bakmayın arkadaşlar. Burada hem bir kılıç üçlüsü kartımız var hem de iki tane saraylı kartımız gelmiş. Yani sizin hayatınızda bir başkasının olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi ya da gerçekten sizin hayatınızda bir başka eril figür de olabilir. Bu partneriniz olabilecek.